Al işte. Abi sevinemiyorum ki. Aldı benden o duyguyu ya. Vallahi aldı ya. 9 al. Vay orospu. Hadi 4'e de koy. 4'e koy 4'e. Beyinsiz. O da olur oğlum. Burası iyi tamam iyiyiz iyiyiz. Sakin sakin 54'ü yağladı. Osuracağız şimdi dur. 54 daha gelsin. Bir tane daha. Abi devam edebilmem için bir tane daha ver ya. <laughs> 84.